Elmaslı günlerden hepinize sevgiler, selamlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ayrıca bugün Berat Kandili'ydi. Berat Kandiliniz de kutlu olsun inşallah. Allah hayırlısıyla nicelerine erdirsin. Ben bugün sizlere kefir yapımını anlatmaya çalışacağım. Bunun için oda sıcaklığında bir litre süt ve bir, bir su bardağı da yine oda sıcaklığında kefire ihtiyacım var. Ben marketten aldığım kefiri birkaç defa üst üste yaparak e, kullanıyorum. Artık inanıyorum ki kendi kefirim haline geldi artık bu maya. Tekrarladıkça özüne döndüğünü düşünüyorum. Şimdi ben e, bu ikisini plastik kapta güzelce karıştırıp kaldırırken de size kefirin faydalarından bahsetmek istiyorum. Kefir e, Kuzey Kafkasya kökenli bir e, süt ürünü. Arkadaşlar e, bu kefirde B on iki vitamini ve K iki vitamini, biyotin, folik asit, enzimler ve probiyotikler çokça bulunuyormuş ve bizim vücudumuz için çok yararlı. Büyüyen çocuklar için akşamları içmeleri tavsiye ediliyor. Ee, evde yapılan kefirde ise yetmiş yedi adet yararlı probiyotik bulunduğu söyleniyor. Mucize bir içecek arkadaşlar kefir. Ve e, bunu biz çorbalarımızda, cacıklarımızda, işte ayran yaparken bir miktarını yine kefirden yaparak yapabiliriz. Bunun faydalarını say say bitiremiyorlar. Ben size birazcık e, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bağışıklık sistemi, damar sertliği, sindirim sistemi, bağırsaklarımız için, kronik yorgunluk için, stres için, kolesterolü düşürdüğü söyleniyor aynı zamanda. Sinirsel depresyonları giderdiği söyleniyor. Karaciğer rahatsızlıklarını iyileştirdiği, kansızlığı önlediği, tırnakların e, sağlıklı kalması için, cildimizi de güzelleştiriyormuş bu arada. Biz bayanlara ilgilendiren konunun e, bir tanesi de bu. Egzama ve benzeri deri hastalıklarına da iyi geldiği söyleniyor. Yara ve yanıkların hızla iyileşmesini sağlıyormuş. İdrar yolu için, mide için, safra kesesi, böbrek hastalıklarına da iyi geldiği söyleniyor. Arkadaşlar bunu say say bitmiyor. Çok yararlı bir e, besin maddesi bu kefir. Ve Türk kökenli, bizim bunu seve seve tüketmemiz gerekiyor. Bu bizim kültürümüzde olan bir şey. Lütfen hepiniz evde yapın. Kolaylıkla oluyor. Bakın şimdi yirmi dört saat geçti. Aynı kabı getirdim ben tezgaha. yirmi dört saat bekledim bu videoyu tamamlamak için. Şimdi bu kefiri güzelce karıştırıp e, tüketebiliriz artık. Hazır kefirimiz. Ben bu saatten sonra onu buzdolabına alacağım. Fazla da ekşi olmasını istemiyorum çünkü. Bunu güzelce karıştırıp ayran gibi tüketebilirsiniz. Yaklaşık günde bir su bardağı, iki su bardağı içebilirsiniz. Ayrıca çocuklara bunu sevdirmek için meyveli e, yapabilirsiniz. İşte atıyorum muzlu, reçellerle karıştırıp bunu blenderdan geçirip meyveli yoğurt gibi yedirebiliriz çocuklarımıza. Elmaslı Günlere abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.